Altın Kuluçka'nın ticari serisi üç yüz otuz altılık kuluçka makinesini bugün sizlere tanıtmak istiyoruz. Kuluçka makinemizin kontrol devre kartı akıllı bir şekilde ve tam otomatik olarak çalışır. Elektronik devre kartımız S M T teknolojisiyle üretilmiştir. S M T teknolojisi bir dizi robotların insan eli değmeden elektronik devre kartlarını montajlama şeklidir. Böylece hata oranımız düşüyor ve akabinde üretim maliyeti düşmektedir. Dolayısıyla yüksek bir teknolojiyi daha uygun fiyata sizlere sunabiliyoruz. Kuluçka makinemizin kabini alüminyum profilden ve P V C levhalardan üretilmiştir. Ayrıca P V C levhalar ile profillerin arasında özel antibakteriyel reçine lastikleri bulunmaktadır. Bu lastikler yalıtım işini görür. Alüminyum kullanmamızın en büyük nedeni alüminyum korozyona karşı daha dayanıklıdır. Kuluçka makinesinin içi sürekli nemlendirilir. Bu yüzden herhangi bir metal kullandığımızda, hatta galvanize olsa bile zaman aşımı ile korozyona uğrar ve paslanır. Ama alüminyumda bu söz konusu değildir. Ayrıca P V C levhalar da darbeye daha dayanıklı ve hafif yapıları bulunmaktadır. Ve en önemlisi üzerlerindeki ince plastik katman ile içine şu, su işlemez ve nem etki etmez. Bu yüzden makinemiz tamamen antibakteriyeldir. Antibakteriyel olması çok önemlidir. Antibakteriyel olması için makinemizde alüminyum profilleri, reçine lastikleri ve P V C levhaları kullandık. Kuluçka makinesi içinde canlı barındırdığı için, yani döllü yumurtalar da canlı olduğu için kolayca dezenfekte edilmelidir. Bu yüzden bu malzemeleri seçtik. Makinemizin üç adet farklı sensörü vardır. Bu sensörlerden birisi S H T sensörüdür. S H T sensörü dünya ünlü İsviçre firması Sensirion tarafından üretilmiştir. Aynı anda nem oranı ve sıcaklık değerini ölçebilen Sensirion, yüksek dikkati nedeniyle askeri ve tıp alanlarda kullanılır. Ayrıca makinemizin içinde başka bir yedek sensör bulunmaktadır. L M otuz beş sensörü. Bu sensör ile S H T herhangi bir problemle karşılaştığında otomatik olarak L M otuz beş sensörü devreye girer ve kuluçka dönemimizi başarıyla devam ettirebilirsiniz.
Makinemizin akıllı özelliği bulunmaktadır. Akıllı özelliği için makinemizin arkasında bir adet çevre ısı sensörü bulunmaktadır. Akıllı özelliği ben önce size bir anlatayım. Akıllı özelliğiyle kuluçka makinemiz herhangi bir coğrafi koşulda sıcak veya çok soğuk bir bölgelerde kendisini gelecek için ayarlıyor. Yani öğrenebiliyor. Çok sıcak bir bölgede ise elementleri daha az çalıştırıyor. Çok soğuk bir bölgede ise elementleri daha güçlü çalıştırıyor ve herhangi bir soğuk havaya karşı hazırlıklı olabiliyor. Kuluçka makinemizin rafları tamamen otomatik bir şekilde çalışmaktadır. Çevirme rafları alüminyum profilden üretilmiştir ve aynı şekilde alüminyum profillerimiz A B S plastikten üretilen köşeler ile birbirine bağlanır. Dediğim gibi makine içinde nem olduğu için alüminyum profilini tercih ettik. Kuluçka makinesinin motoru şanzıman desteğiyle çok güçlü bir şekilde çalışmaktadır ve yumurtalarınızı kademeli olarak çok yavaş bir şekilde ve sürekli olarak çevirir. Yumurtalar makine içinde doğru bir şekilde çevrilmezse civcivler yumurta kabuğuna yapışır ve ölürler. Makinemiz ile birlikte A B S plastikten üretilmiş viyoller gönderilir. Bu A B S plastikten üretilmiş viyoller her kuş için kullanabilirsiniz. Yani bütün kuşlar için ve bütün boyutlardaki yumurtaları bu çevirme sepetlerine yerleştirebilirsiniz. Sadece deve kuşu için özel bir viyol gereklidir ve anlattığım gibi deve kuşu için özel bir makine öneriyoruz. Yani normal bir makine ile deve kuşu kuluçkası yapmayın. Makinemizin içinde iki adet havalandırma fanı bulunmaktadır. Bu fanlardan biri üst tarafta sürekli olarak çalışır ve makinemizin içine gerekli olan havayı sağlar. Ve bir adet de vantilasyon fanı bulunmaktadır. Bu vantilasyon fanı ile gerektiğinde makinemiz kirli havayı dışı çeker ve makinemizin içindeki kirli havayı boşaltır. Kuluçka döneminde sürekli taze hava aktarmayı unutmayın. Yani makineniz temiz havası olan bir yerde olmalı. Taze hava döllü yumurtaların içinde bulunan civcivler için çok önemlidir. Ticari kuluçka makinelerinde ultrasonik veya diğer nemlendirme cihazları yerine atomizer nemlendirme cihazlarını kullanmaya başladık. Atomizer nemlendirme cihazı sıcak nem üreterek makinenin içindeki ısıyı sarsmaz. Ultrasonik veya diğer cihazlar soğuk nem ürettiği için makinenin içine nem buharı girdiğinde yumurtalar şoka uğrar. Çünkü makinenin içi sıcak ve bir taraftan soğuk nem giriyor. Ama atomizer nemlendirme makinesiyle makinemizin içine sıcak nem üretebiliyoruz.
Ayrıca soğuk nem kendisiyle birlikte suyun kirecini de aktarır ama sıcak nemde kireç aktarılmaz. Ve sadece eğer ki suyunuz kireçliyse kireç makinenin içinde kalır ve sonra rahatça temizleyebilirsiniz. Makinenin içine soğuk buhar girdiğinde ve akabinde kendisiyle kireç taşıdığında elektronik parçalar zamanla zarar görebilir ve makinenizi çok kısa bir süre sonra kullanılmaz hale getirebilirsiniz. Bizim size tavsiyemiz ultrasonik cihazlardan uzak durun. Atomizer cihazımızı elektriğe taktıktan sonra buhar üretmeye başlar. Ama en önemlisi atomizer cihazımız makinenin üzerinde bulunan elektrik prizine takılır. Yani akıllı elektronik kartı gerek duyduğunda buhar makinesi çalıştırır ve makinenin içine gerekli olan nem oranını sağlar. Bu görmüş olduğunuz hortum ile nereye koyarsanız koyun çevirerek ve uzatarak makineye bağlayabilirsiniz.